İyi akşamlar, tünaydın, günaydın. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İsmim Aycan Sönmez. Bu videomda sizlerle beraber çok önemli bir ressamı tanıyacağız. Ve bu ressamın bu görmüş olduğunuz seramik hamuruyla, yani buna aynı zamanda soğuk seramik de deniyor. Evde yapmış olduğum bu seramik hamuruyla bu görmüş olduğunuz salçanın kapağı, yani salçanın üzerinden çıkan bu e, teneke parçası, atık teneke parçasıyla çok değişik bir tasarım yapacağız. Bu e, tanıyacak olduğumuz ressama ait bir tasarım olacak bu. Hem ressamın resmi olacak, hem de ressamın yapmış olduğu bir resim olacak aynı zamanda. Bunu yapmak için de bu şekilde bir bebek yağından faydalanacağım. Çünkü bu hamur bebek yağıyla daha böyle kolay şekillenebiliyor. Hadi bakalım yapalım, nasıl olacak? Ben de çok heyecanlıyım ve çok meraklıyım sizler gibi. Konumuz ressam olduğu için bu seramik hamurunun, yani soğuk porselen hamurunun nasıl yapıldığını ben size bu videomda anlatmayacağım. Ama bu videomda hemen şimdi sizler için bir anket yapıyorum. Ve bu ankete eğer evet dersen ilerleyen videolarımda farklı resim teknikleri konusu başlığı altında bu seramik hamurunun evde nasıl kolay bir şekilde yapıldığını anlatan bir video çekip sizinle paylaşabilirim. Bu videomun asıl konusu olan ve başrolü olan ünlü ressamımıza gelecek olursak. Önce bir merak uyandırmak istiyorum sizde. Ressamımız hayatı boyunca hep fakirlere yardım etme çabası içerisinde olmuş. Çok iyi kalpli ve çok hassas ruhlu bir ressam. Hayatının bir döneminde rahiplik yapmış, daha sonrasında rahipliği bırakıp ressam olmaya karar vermiş. Ama ressam olmaya karar verdiği yaş kaç biliyor musunuz? otuz. Evet evet, otuz yaşından önce fırça tutmayan ressam otuz yaşından sonra fırça tutmaya başlıyor.
Şu an günümüzde çok ünlü kendisi. Duymayanımız yoktur diye düşünüyorum. Öldükten sonra değeri anlaşılan ressamlarımızdan ve o kadar üretken ki yani, e, günde iki üç tane resim bitiriyormuş, o derece. Resim manyağı, yani çok seviyor resim yapmayı. Boyalara aşırı düşkün. Çok seviyor boyaları. O kadar çok seviyor ki, o kadar çok seviyor ki boyaları yiyor. Hayır, dalga geçmiyorum. Gerçekten yiyor. Yani yemeklerin içine katıyormuş, şifa olacağını düşünüyormuş kendisine. Ve ressamımız kulağını kesmiş. Evet, yaşamının bir döneminde kulağını kesmiş. Buna da değineceğiz. Neden kesmiş acaba? Niye kesmiş acaba? Bununla ilgili de konuşacağız. Bence biliyorsunuz şu anda aklınızdan geçen isim. Evet, Vincent Van Gogh. <laughs> otuz Mart bin sekiz yüz elli üç yılında Hollanda'da doğan ve otuz yedi yaşında yıllardır süren zihin rahatsızlığı ve yoksulluğunun ardından intihar eden ünlü ressamımız Vincent Van Gogh'un hayatını konu alacağız bugün. Van Gogh doğumundan kısa bir süre sonra ölen abisinin adını almış, Vincent. Küçüklüğünden bu yana da hep böyle rahip olmak istemiş. Zaten babası böyle çok tutucu bir din adamıymış Van Gogh'un. Aç ve sefil halkın kurtarılmaya ihtiyacı olduğunu ve onlara yardım edebilmeyi çok istiyormuş. Hep onlar için didinmiş durmuş. Yine kendi kurtuluşun da böyle Tanrı'dan olacağını düşünen, kendini Tanrı'ya adayan Van Gogh, otuzlu yaşlarının sonunda disiplinsiz bir kilisenin Van Gogh'un davranışlarını tasvip etmemesiyle rahiplik mesleği elinden alınıyor. Bu onu çok büyük bir darbe oluyor. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda. Ve Van Gogh otuzlu yaşından sonra, otuzlu yaşlarından sonra sanata yöneliyor. Ki o yaşına kadar hiç fırça tutmamış. Yani sanatın sesini bilmiyor aslında. O şekilde başlıyor. Van Gogh'un en büyük destekçisi, en yakın dostu, sırdaşı, her şeyi Theo. Theo Van Gogh hayatının bir döneminde çok yokluk çekmiş. Bir dönemi demeyelim, hatta geneli diyelim.
Theo da hani böyle sanat malzemeleri, boya vesaire alması için Van Gogh'a hep böyle para göndermiş. Hatta e, Van Gogh'la hep böyle kapışmış. Hep Van Gogh sefilleri, fakirleri resmediyormuş. Theo ona demiş ki daha böyle burjuva çalışmalısın, daha renklerini daha canlı tutmalısın. Van Gogh onu reddetmiş ve e, başına buyruk, yani bu konuda başına buyruk ilerlemiş. Resimleri o dönemde hiç satmamış. Ölümünden sonra değeri anlaşılan ressamımız aslında çok önemli, çok güzel resimler yapmış. Patates Yiyenler, kendi otoportresi, Yıldızlı Geceler, Ayçiçekleri, Yatak Odası ki yatak odasını iki üç farklı perspektifte çalışmış. Bunlar sayabildiğim, yani aklıma gelen resimlerinin sadece birkaçı. Van Gogh on yıldan biraz fazla bir süre içerisinde aralarında sekiz yüz altmış yağlı boya tablonun da olduğu iki bin yüz kadar resim ve çizim çalışması üretmiş. Bunların çoğu yaşamının son iki yılında yapılmış. Düşünebiliyor musunuz? Van Gogh önceleri resimlerini hep böyle karanlık karanlık çalışıyor. Karanlık renklerde çalışıyor. Yani çok fazla renk kullanmıyor. Daha sonrasında Fransa'ya gidiyor. Paris'e, Fransa'ya. Çünkü o dönemin, e, en önemli sanat merkezi orası. Orada bir şeyler öğrenebileceğini biliyor. Çünkü, e, yapmış olduğu bu resimlerden çok fazla para kazanamıyor. E, sürekli abisinin gönderdiği parayı ye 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 nereye kadar, artık böyle ailesi de onu reddediyor. O da, e, çözümü Fransa'ya, Paris'e gidip orada kendini geliştirmekte buluyor. Bir şeyler öğrenebileceğini biliyor çünkü orada. Ve resimleri renklenmeye başlıyor. Oradaki izlenimcilerden çok fazla etkileniyor. Özellikle de Paul Gauguin, e, gerçekten o ressamı böyle tanrı gibi görüyor. Hani o kadar etkileniyor ki, o kadar etkisi altında kalıyor ki Gauguin'in. Ee, ama aslında Gauguin'in yani, e, mesela şu an günümüzde Van Gogh'la beraber tanıyoruz Gauguin'i. Ama o dönemde Van Gogh, e, onu çok önemsiyor. O ressamı çok önemsiyor. O ressam da kırklı yaşlarında başlamış resim yapmaya. Borsacılıktan gelmiş. Daha önce borsacıymış. kırklı yaşlarından sonra resim yapmaya başlıyor. Ve, e, dönemin en önemli sanatçılarından biri.
Van Gogh e, Gauguin'i e, Fransa'daki evine davet ediyor. Önce, önceleri çok fazla önemsemiyor Gauguin onu ve davetini reddediyor. Ama sonra kabul ediyor ve gidiyor. Van Gogh'un Gauguin'i Fransa'daki evine davet etmesindeki neden ondan bir şeyler öğrenebilmek ve beraber sanat yapabilmek aslında. Sağ tarafta görmüş olduğunuz resim Gauguin'in Van Gogh tasviri. Yani Van Gogh'u bir uzaylı gibi çizmiş, resmetmiş. Beraber yaşadıkları ilk birkaç hafta böyle tatlı rekabet ve hoş bir sanat havası varmış aralarında. Ama giderek bu sohbetler tartışmaya dönüşmüş. Yine bir akşam yemek yerken aralarındaki tartışma kızgınlaşıyor ve Van Gogh bir jileti alıp Gauguin'in gırtlağına dayıyor. Gauguin canını zor kurtarıyor. Hemen apar topar çıkıyor Van Gogh'un evinden ve bir otele sığınıyor. Ertesi gün eşyalarını almak için Van Gogh'un evine geldiğinde kan revan içinde buluyor ortalığı. Bir bakıyor ki Van Gogh kulağını kesmiş. Kan revan içinde yerde. Gauguin ne yapacağını şaşırıyor. Ee, hemen arıyor yetkilileri ve e, Van Gogh'u yakınlardaki bir akıl hastanesine yatırıyorlar. Bu olaydan yüz yirmi sekiz yıl sonra bir şey ortaya çıkıyor. Ortaya atılıyor yani bir iddia. Van Gogh'un kesmiş olduğu kulağı zarfın içine koyup yakınlardaki bir çiftçinin on sekiz yaşındaki kızı Gabriele'ye gönderdiği ortaya çıkıyor. Van Gogh o zamana kadarki tüm anlayışı ve kuramları yıkacak bir şey yapmaya başlamıştı. Bu anlayış kendisinden sonraki nesli etkileyecek çağdaş sanattı. Ancak kimse onun bu dehasının farkına varamamış ve resimlerini anlayamamıştı. O dönemde hiç resimleri önemsenmemiş, e, para kazanamamış, hep böyle yokluk ve fakirlik çekmişti. Artık böyle kardeşi Theo da onu desteklemiyordu ve bu onu o kadar çok üzmüş ki e, en son En son bin sekiz yüz doksan yılının yirmi yedi Temmuz'unda her zaman resim yapmak için gittiği başak tarlasının ortasında karnına bir kurşun sıkıyor ve iki gün sonra da yaşamına veda ediyor. Öldüğünde abisi de yanındaymış. Yani çok trajik gerçekten. Ölümünden bir yıl sonra falan abi Theo da yaşamına fe-, veda ediyor.
Van Gogh'un efsanesinin tüm dünyaya tanıtılmasındaysa Theo'nun eşi vesile oluyor. Gauguin ise Van Gogh'un bazı sanatsal başarılarında kendisine rol biçiyor. Yani faydalanıyor. Ne kadar kötü bir şey ya. Yaşam boyunca önem görmüyor. Öldükten sonra ne kıymeti var ki yani? Arka plana Van Gogh'un Yıldızlı Geceler tablosunu benzerini resmetmeye çalıştım. Van Gogh'un Yıldızlı Geceler tablosuna değinecek olursak, bu tabloyu Van Gogh bin sekiz yüz seksen dokuz yılının Haziran ayında yapmış ve akıl hastanesinde yapmış. Ve bu tablo Batı resim tarihinin en önemli eserlerinden biri olmuş. iki bin dört yılında ise uzay teleskopu kullanılarak gerçekleştirilen gözlemler uzak yıldızların dönen gaz ve toz bulutları tarafından çevrelendiği ortaya çıkartmış. Bilim insanları sanatçının eserlerinin gerçekte yapılan keşif ve nesil bir bağlantısının olabileceğini araştırmaya başlıyor. Ve Van Gogh'un birçok resminde çalkantılı akışkan yapıların ayrı bir desen olduğunu ortaya koyuyorlar. Yani Hollandalı ünlü ressam Fransa'da bir akıl hastanesindeyken bilimdeki en karmaşık ve en zor kavramlardan birini kavramış. Ne mi? Türbülans. Düşünün, bundan yüz küsür yıl önce psikolojik olarak çok yoğun bir acı yaşadığı bir dönemde Van Gogh, doğanın yarattığı anlaşılması en zor fenomenlerden birini, hareketin ve ışığın gizemlerini zihninde birleştirmeyi ve tasvir etmeyi başarmış. Van Gogh'un resminde keşfedilen bu sırla beraber bilimciler, türbülans olgusuna dair bir takım emareler bulabilme düşüncesiyle diğer izlenimci ressamlar üzerinde de çalışmaya başlamışlar. Kısacası Van Gogh, hayatının en karanlık dönemlerinden birinde olmasına karşın fizik ve matematiğin en karmaşık kavramlarından birini sanatın potasıyla eritmeyi başarmış.
Elimden geldiğince sizler için orijinal fikirler bulup orijinal bir etkinlik çalışması yapma uğraşı içerisine giriyorum. Umarım hoşunuza gidiyordur. Ben çok keyif alarak yapıyorum. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, takipte kalmak için abone olmayı unutmayın, olur mu? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.